Evet arkadaşlar, Hakan Game'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynayacağız düşünelim. He, doğru doğru. Transformice oynayacağız. Transformice. İlk başta ben bu oyunu duyunca arkadaşlar şey zannettim. Hani Transformers'ın filmi var ya. O zannettim. Bu arada hemen ben oyunu anlatayım arkadaşlar. Size oyunda şöyle bir fare yapıyor işte. Adınızı falan giriyorsunuz, üye oluyorsunuz. Ben Hakan Game bir iki üç yaptım işte. Allah ne oldu bilmiyorum. İşte arkadaşlar daha işte şurada şey var ya. Neydi? Şey peynir var ya. O peyniri alıp şuradaki yuvasındaki kuşa vermeye çalışıyorsunuz. Bir dakika hadi. Hadi biraz bekleyelim. Anam dur. Aldım arkadaşlar mesela. Hop. Güp. Aldım. Artı on verdi. Level iki. Geçtik. Nerede şu an? Aha bekle. Bekle babam bekle. Oğlum böyle hiç sarmaz ki bu. İşte arkadaşlar dediğim gibi şöyle bir peynir. Bunun daha zorları da var arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir peynir veriyorlar size. O sen ha şu yerdeki iş almaya çalış. Dur gitme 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 gitme. Git ya da git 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 git. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Aldık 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 aldık. Koş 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 koş. Koş. Ananı avradını ya. Başlayayım ben böyle ya. Son dakikada yırtılır mı bölüm? Ya başlayacağım ya. Aman başlayayım ben böyle işin içine ya. Son dakikada bir de arkadaşlar burada oyunun kralı gibi bir şey olmuş oluyor işte. Şöyle bir değişik renk, yuvarlak mavi bir şey. Hayır hayır düşme. İşte bu böyle bir oyun arkadaşlar. Hmm. Bir dakika hop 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 hop. Hop tavuk. Lan ne açtı oraya? Hop hop hadi be. Lan. Çabuk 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 çabuk. Lan çabuk. Hadi çabuk. Lan düştüm. Bir Allah'ın malı benim ya. Alamadım. Alamadım. Eksi bir. Hadi be. <laughs> Çok iyi. Denge oyunu. Denge oyunu. Atladım. Hayır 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 ya. Artı bir aldım lan. Oh yes. Hadi düş ya. Ne zorluyorsun? Heh, bu da bilerek kendini atlaş. Bu nasıl? Eee biliyorum. Hayır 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 hayır. Ben nerede?
Ben neredeyim? He bu oyun öyle. Tamam şimdi anladım arkadaşlar. Burada sizi geri çeken bir şey var. Ben orada sürekli basmamız gerekiyormuş. Ben bilmiyordum. Hadi patla ya. Uf, saçma saçma. Güm. Büm. Hadi pat öldü öldü. Hadi hadi. La birader. Bu ne yapıyor ya? Neyin kafası bu? Hadi ya. Bir de şurada şey var arkadaşlar. Heh, dur bir şuna tıklayalım. Orada doğuyor ya. Hop. Hop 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 hadi koş koş koş. Bir inşallah beni görüyorsun. Hakan Game bir iki üç. Aldık. Bir de duvarlara tırmanabiliyorsunuz galiba. Hop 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 hop. Hop hop. Nasıl yapıyoruz ya? Şuna bak. Aa yapıyorlar. Hadi yapıyor mu yapıyor mu? Hadi lan olmuyor. Lan kral mısın nesin? Yap şuraya bir yol ya. İbnilik yapma hadi. Aha yay verdi yay verdi. Hop. Oba. Artı on puan aldık işte. Böyle böyle bir oyun arkadaşlar. Ben de daha oyunu yeni öğreniyorum. Nasıl oyun yani? Nasıl oynanıyor? Ben de onu bilmiyorum yani. Nasıl oynanıyor lan bu oyun gibi. Ben de yani yeni yani öğrendim oyunu. Sonradan hemen video çekeyim dedim. Ben neredeyim ben? He burası zıplama desteği. Hop. Hop hadi aldık. Güba. Hadi aldık aldık aldık. Başlat beni yeni oyunu. Hadi. Oğlum bu, bu böyle oynamayı mı bilmiyor? Ne yapıyor bu ya? Lan başlattı. Hemen de denge oyunu bu. Denge oyunu. Denge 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 denge. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Hmm. Arkadaşlar işte şu, bu oyun şu yani. Bu oyun bu yani ben de bu mal gibi konuşuyorum bir dakika. Şunu toplayayım toplayayım toplayayım. Zaten mal gibi konuştuğum için şimdi özür dilerim. Bu Transform, Transformice serisi, Transformice oyununun serisini gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar neydi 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 unuttum tuttum. Anam düşüyor, artı bir puan veriyor bize. Ne saçma bir şeymiş de bu.
Bu arada arkadaşlar dedim, unuttum ne diyeceğimi. He, bu videoyu kısa tutacağım arkadaşlar. Yani yedi sekiz dakika falan sürer. Belki birazdan falan bitirebilirim arkadaşlar. Şu an zaten saat saat demişim. altı on beş saniye falan gibi bir şey olmuş. Bitirebilirim yani arkadaşlar. Erken yani hemen bitiririm. Yani sizin beğenip beğenmenize göre yani serinin devamını getiririm arkadaşlar. Diğer serilere de devam edeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Hadi birader hadi ya. Heh, tamam ha, ben doğmuş. Doğmuşum da iki saattir neyi bekliyorum ben? Almışım la peyniri. Heh, şöyle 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 hoppa. Orada zıplama desteği mi veriyor? Hop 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 hop. Aldık artı on puan. Tamam. Kısaca klas. Hadi. Oha o ne la? O ne la öyle? Biz şurada bekleyelim. Ekle şunlar şöyle yapsınlar. Hadi bakalım. Hadi. Hadi birader ya. Lan. Ne saçma yol kurmuş. Herkes düştü ha. Düşüyordu az kalsın ama herkes. Hakan Game bir iki üç. Hakan aç gözlü fare. Ben aç gözlü fare değilim. Bana öyle diyemezsin sen. Şu ne la, bir dakika, bir dakika arkadaş. Vay güzelmiş. O ne oluyor? Birader ne yol yaptın ama sen de ya. Hadi. Bir dakika arkadaşlar, ne lan? Şu hemen chat'in sağında farenin yanında gülücükler falan var. Ah Allah Allah dur dur dur. Yol yaptı, yol yaptı, yol yaptı. Yol yaptı, yol yaptı, yol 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 yol. Aldık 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 aldık. Hop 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 koş koş koş. Artı dört puan. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.